Bu baş horozumuz. Buraların anasını belleyen horoz. Biraz daha yanaşırsak üzerimize atlayabilir. Burada da keçilerimiz var. Gördüğümüz gibi bu güzel bir alpin. Evet, bu sakallı amcamız da bir sanen teke erkek. Evet, gene burada bir sanen tekemiz var. Gördüğünüz gibi bunlar sakalları ve boynuzlarıyla ayrı bir güzellik içindeler. Bir asaletleri var. Bizim hayalimiz tabii ki bu Maltik, özellikle bu kahverengi olan alpinleri üretmek. Fakat bunları üretmek öyle kolay olmuyor. Özel hayvanları üretmek her zaman zor oluyor. Ama deniyoruz. Bu sene yem sıkıntısından dolayı keçilerimizin bir kısmını vereceğiz. elliye yakın keçimiz var. Bunlardan otuz tane dişiyi vererek küçük bir keçi sürüsü haline dönüşeceğiz. Çünkü artık fabrika yemi yeterince bunlara veremiyoruz. Şimdi Aziz abimiz, baş çobanımız. Bugün keçileri araziye çıkartmadık. Onlara saman verecek. Bu arada da eşek beyler ahırdan çıkıyorlar. Bunlar bize Türkan ablanın hediyesi. Manisa Şehzade'den, eşek çiftliğinden hediye geldiler. Geçen sene onlara saman vermiştik. Onlar da bize eşek hediye ettiler sağ olsunlar. Bu eşekleri özellikle dünyada zulüm görmüş, ezilmiş, düzülmüş, sırtına yük konmuş, perişan edilmiş, burunlarından getirilmiş. Bütün eşekler adına burada bunları özgürce besliyoruz. Paramız olduğu sürece de bu beş eşeği beslemeye devam edeceğiz. Bazıları tabii olaylara her boyutta ekonomik baktığı için yazık bunları yedirilen samana falan diyor. Ama biz eşek milletinin çektiklerinden dolayı bu eşekleri burada ağırlayıp geçmişteki zulümleri unutturmamak için, eşeğin insanın varlığındaki rolünü unutturmamak için bu güzel hayvanları burada beslemeye çalışıyoruz. Çünkü eşek insan var olduğu günden beri onun hizmetinde olan, insan tarafından her türlü kullanılan bir hayvan. Hala da bugün kırsal alanda eşekler kullanılıyor.
Eskiden mühendislik alanda bile eşekler kullanılıyormuş. Bir yere yol yapılacağı zaman eşeği önden gönderiyorlar. Eşek en doğru en doğru eğimin olduğu yolu takip edermiş. Arkasından işçiler çizgiyi çizip eşeğin gittiği yerden yolu geçirirlermiş. Ha, eşek bunu beceremiyorsa Amerika'dan mühendis çağrılıyormuş. Tabii şimdi artık bizde de teknolojik aletler olduğu için yol yapımında eşeğe gerek kalmıyor. Zaten bizim o beş tane müteahhit bütün yolları millete döşeyerek e, gerekli ulaşımı sağlıyorlar. Allah onlardan da razı olsun. Sonuç itibariyle eşek enteresan bir hayvan ve arkadaşlarına da sadık bir hayvan. Geçen kış bir koyunun üzerine, bu horoz da beni sabote ediyor burada. Oğlum çekim yapıyor, sabote etme. Geçen sene eşeğin üzerine tahta bir yemlik devrilmişti. İki tane eşek, biri devrilen yemliği, yemliğin altındaki koçu kurtarmaya çalışırken diğeri de yemliği kaldırmaya çalışıyordu. Böyle bir arkadaş kurtarma operasyonunu gördükten sonra eşeklere olan saygım bir kat daha arttı. Bazen hani insanlara diyorlar ya eşek misin falan diye. Bence bu o insana yapılan bir övgü. Ee, bir hakaret olarak görmüyorum. Çünkü eşekler insanların sandıklarından çok daha zeki, akıllı ve işini bilen hayvanlar. Fakat insanoğlu her şeyi sömürdüğü için, eşeği de yıllarca sömürdüğü için, eşek bu sömürü içinde hep altta kalan olmuş. Altta kaldığı için hep ezilmiş ve her zaman da işte sıkıntılı olan hayvan durumunda kalmış. Şimdi bizim eşeklerimizin üzerindeki yavruluk tüyleri çıkıyor. E, dökülüyor. Yeni tüyleri çıkıyor. Renkleri ortaya çıkıyor. Ve güzelleşiyorlar. Aziz abimiz onları yemledi. Bugün onları burada ağırlayacağız. Meraya bırakmayacağız. Çünkü hava şartları çok uygun değil.